Merhabalar, ŞotiGame'e hoş geldiniz. Yeni bir seriyle karşınızdayım. Benim çok uzun zaman önce oynadığım, sonra bıraktığım, tekrar başladığım, tekrar bıraktığım, tekrar başladığım, tekrar bıraktığım bir oyun. En son videosunu yani anket olarak kanalda yayınlamıştım ve siz de ya Şoti çeksen çok güzel olur ya, ne olur bir çek bir bakalım bir keyfimize, birlikte maçlar yapalım, dostluk maçları yapalım, turnuvalar yapalım dediğiniz bir oyun. Clash Royale'le bu sefer karşınızdayım. Umarım hoşunuza gider. Daha fazla Clash Royale videosunu görmek istiyorsanız bu kanalda lütfen şimdiden like tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi öncelikle çok fazla maç yapmayacağımız, yani bir giriş yapacağımız, işte hesabı size tanıtabileceğim bir video olarak nitelendirebilirsiniz bu videoyu. Şimdi gördüğünüz gibi ben kaç bin kupadayım? <clears throat> beş bin dört yüz kupadayım. Abicim bu kupa sayısına ulaşmak için çok fazla emek sarf etmedim. Yani şöyle diyelim. Ben ee, gördüğünüz gibi en yüksek olarak beş bin sekiz yüzler civarına filan çıktım. Ee, onun haricinde işte beş bin sekiz yüze çıkıyorum. Buraya kadar düşüyorum. Tekrar çıkıyorum. Tekrar düşüyorum. Bu arada bir sürü de kombinasyon deniyorum. Ben de şöyle bir şey var. Ben oyunun işte sabit destelerine bağlı kalan bir adam değilim. Yani kendi kafama göre e, kim hoşuma gidiyorsa onunla oynayan bir desteğim. Mesela <clears throat> şöyle bir hızlı destem var. Maksimum üç ve dört enerji harcayacak. Bir tane sadece beş enerji harcayan bu ateşçi, çılgın büyücü var. Onun haricinde e, oynadığım desteler işte şeyi oynamayı çok seviyorum. Mega Şövalye, işte bu ne derler güçlü madenciyle oynamayı çok, çok seviyorum. Mesela şununla da iksir golemiyle de oynamayı severim. Onun haricinde şöyle de bir Pekka destem var. Pekka'larla da oynamayı çok severim. Böyle bir destem var. Ama bugün sizle yapacağımız mücadelede herkesin elinde bulunabilecek. Tabi bunu bulamazsınız. Bunun yerine başka birini bulabilirseniz de olur. Efsanevi bir tane efsanevi var. Bir tane şövalye mi ne diyeyim, şampiyon mu diyorlardı buna diyorlardı. Gerçi bu da galiba efsane. Donuz binici efsanevi misin sen? Değildi lan galiba. Neyse fazla lafı uzatmadan şöyle az iksirle, yani böyle kuşatma değil de devamlı atak yaparak rakibi e, yıldıracak bir takım, bir tim seçtim. Bakalım ne olacak. Bir girişte de ya bir onu sorgulaması çok kötü oluyor ya. Şöyle ilk olarak gördüğünüz gibi beş enerji attı. Ben üç enerji attım. Enerjileri hafızamda tutmak gerçekten çok zor ama ben yine tutmaya çalışıyorum. Bu arada emülatör üstünde oynuyorum. Onu size söyleyeyim. Adam beş enerjiyle Biz adamın içinden geçtik. Şimdi normalde domuz binicisini bu tarafa atmak lazım. Ben ters tarafa atıyorum abi ki adam bu tarafa savunmasın. Buraya da gelsin, ben onun ağzını burnunu yüzünü kırayım. Gördüğünüz gibi binici orada çok rahat bir şekilde işini yapıyor abi. Şimdi bu bunun bizim minik Pekka'mızı dağıtacak. Avantajı, yani iksir avantajını karşı tarafa vermiş durumdayım. Fakat gördüğünüz gibi artık şu an savunmada bekliyorum. Onun atağını bekliyorum. Çünkü iksir avantajının onda olduğunu düşünüyorum ben şu an. Tam olarak saymadım iksiri de. Muhtemelen ondadır. Ve ilk ataktan gördüğünüz gibi tersten oynadığımız için çok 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 etkili bir atak yaptık. Şimdi madem iksirim doldu. Oyunu bırakmış da olabilir bu arada. Gerçi bu seviyede <clears throat> pek fazla oyunu bırakmazlar. Ben yine gördüğünüz gibi güçlü madenciyi saldım abi. Güçlü madencinin bir özelliği var. Çok fena şaşırtmacı yapıyor. Şöyle şunu bir keseyim abi. Bak burada da güçlü madencinin özelliği bu. Ama tabi tekrardan ta anasının anneannesine doğru o kule onu çekti. Kule onu çektiği için yapacak hiçbir şey yok. Şöyle kuleyi bir tane vuralım, yıkalım. Yoksa güçlüyle ben çok daha aktif bir taktik yapabilirdim. Ama olmadı. Yine biz kuleyi bir vurduk. Canını biraz eksilttik. Şimdi Pekka'yı salıyorum bu tarafa. Muhtemelen savunma gelecek. Pekka hızlı gittiği için. Evet. Fark etmez. Kırdım ağzını burnunu kırdım. Evet, ağzını burnunu kırdım ona. Tak gitti. Atak yapamadan gitti. Dört tane bunu kullanması bence biraz sıkıntı oldu. Çünkü iki taraftan da saldıracağım. Aptal olacak. Evet, şu an aptal olduğunu <laughs> yani aptal oldu derken kafası karışacak anlamında söylüyorum. Lan herif bu iksirleri nereden buluyor filan diyebilir. Ama dediğim gibi yani ufak iksirle, yani küçük enerjiyle çıkan karakterleri ve karakterlerinizi sağlam kullanırsanız gördüğünüz gibi böyle deli, deli hale çevirme şansınız oluyor adamı. Hop, yanlış yere gitti. Şunu şuraya bir, hadi şunu da atalım, keselim onları. Gerçi artık maç bittiği için enerjileri bol keseden atıyorum abi. İlk maçımız böyle bitti. Yani çok böyle bizi üzen bir maç mıydı? Değil. Zayıf bir maçtı. Bu arada tamamen doğaçlama yapıyorum. Yani sonradan oynayıp atmıyorum. Tamamen sizle birlikte doğaçlama bir şekilde oynamaya çalışıyorum oyunu diye söyleyeyim size. Yine bu taktik iksirle bir daha oynarım. Eğer zaten bu videoya gereken like gelirse serisini yaparız. Diğer iksirler, diğer destelerimle de oynarım. Bir şeyler yaparız yani sizle birlikte. Çünkü ben zaman zaman oynamayı seviyorum.
Amacım artık sizlerle birlikte daha yukarı seviyeye ulaşmak. Ki şu her girdiğim zaman şunu nasıl kaybedeceğim onu da bir halletmem lazım ya. Evet başladık. Hemen domuz domuzu bir salayım abi üstlerine. Bu zaten gereksiz, sıfır. Yalnız işte domuzu da salmasaydım olurmuş be. Bir tane vuramayacak domuz. Evet. Domuz bir tane vuramadı. Aman Allah'ım tazı geliyor. Aman Allah'ım tazı geliyor. Tazının gelmesi bizi zerre kadar üzmedi. Onu da size net bir şekilde söyleyeyim. Şimdi mesela hop bir sürpriz yapalım. Şu üçünü hemen egale edelim. Atak yönünü çevirdik. Evet. Şu an adamın ağzına sıçtık gibi bir şey. Yalnız şey çok fena vuruyor. Bu kötü oldu benim için. Çok kötü oldu. Şöyle temizledik ama yine biz bu çok üstün çıktık bu takastan. Gördüğün gibi bin altı yüz altmış dörde iki yüz on iki adamın resmen ezdik. Şu an bekliyorum abi. Enerjim dolsun. Hatta onu attığı şu hiçbir işe yaramayacağını görüyorsunuz. Şuradan şöyle enerjim dolunca en geriden bir Valkyrie'yi yollayalım. Yine tazıyı yolladı. Bu sefer birazcık daha <clears throat> çetin olacak. Yani buna karşılık balıkçıya atacağım. Tamam onlar bitsin. Onlarla artık işimiz yok. Şu an balıkçıya atacak. Balıkçıyı da çekeceğiz abi. Balıkçıya şeyi atmasını bekliyorum, madenciyi. Attı. Bizim madenci abi. Hop tamam bitti. Adamın işi bitti. Çok rahat bir şekilde egarte ettik. Evet şimdi şunu şuraya bir atalım. Hemen şunu bir temizlesin. Çok güzel. Ve ardından şu madenciyle bak. Gördüğünüz şu madenciyle olayı bitireceğiz. İyi bakın. İyi bakın abi. Buradan daldık. Şunu yok etmeye çalışıyoruz şu an. Nasıl eritiyor farkındasınız değil mi? Ve ikinci kulemizi de aldık. Şimdi buraya yeniden bir şey geliyor. Geldi. Hemen mini Pekka'yı saldım abi. Ağzını burnunu kırdım onun. Ama tabii bu ağzını da burnunu kırmak çok şey olmadı. Hemen oklarımızı da attık, temizledik. üç taça doğru ilerlemeye çalışıyorum. Ters köşe yapacağım yine. Elimde çünkü madenci olduğu için. Evet şu an madenci sıçtı.
Gerçi kazandık ya. Şöyle bir şov yaptım ama çok rahat kazandığımız bir maç oldu. Umarım bu maçlar da sizlerin hoşunuza gitmiştir. Gerçi ben oynarken keyif aldım. Büyük ihtimalle siz de beni izlerken keyif almışsınızdır. Dediğim gibi daha fazla Clash Royale videosu izlemek istiyorsanız veya görmek istiyorsanız bu kanalda like butonuna basmayı unutmayın. Eğer bizi yeni gördüyseniz, yeni karşınıza çıktıysak abone olarak, bildirimleri açarak diğer içerikleri de erkenden görme şansına sahip olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.